Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım bu güzel çarşamba akşamında beni izleyen sevgili takipçilerimi neler bekliyor olacak? Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki tek yapmanız gereken abone olduktan sonra zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemek sevgili arkadaşlarım. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yüzük falımızı çok soranlar olmuş arkadaşlar. Yüzük falınızı çektim. Fatma'nın Efsane Falları kanalımda bu akşam yükleyeceğim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evleneceğiniz kişinin ismini oradan öğrenebilirsiniz. Burçlara göre bakacağım sevgili arkadaşlarım. Ve evli olanlar da oradan eşlerinin isimlerini de tabii ki doğruluk açısından takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, iyi seyirler diliyorum şimdiden hepinize. Şöyle göstereyim şu fincanımızın içi. Yani ben burada bir erkek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz bununla hemen hemen birbirinize çok yakın bir yerde yaşıyorsunuz. Bu erkek sizi gördüğü zaman kalbi çok hızlı atmaya başlıyor. Pırpır ediyor. Çok heyecanlanıyor. Belki siz bunu biliyorsunuz. Size karşı bu kişinin bir zaafı var sevgili arkadaşlarım. Bakar mısınız? Arkası tertemiz çıkmış fakat yüreği çok fazla heyecanlı. Kalbi. Yani bu da sizi gördüğü zaman gerçekleşiyor. Belki de siz bu kişiyi biliyorsunuzdur ama bilmemenizin imkanı yok. Çünkü böyle 200 metre ileriden bu kişinin heyecanı yüzüne yansıyor zaten. Şöyle söyleyeyim. Eğer bu kişi size açılırsa ve sizin hayatınızda da gerçekten birisi yoksa bu kişiye olumlu bir cevap verirseniz sizin ilişkiniz çok fazla uzun sürer arkadaşlar. Belki de muhtemelen bir evliliğe gider. Önemli olan size o kişinin adım atması. Tabii ki artık hani bu işin kadını erkeği yok. Yani eğer hayatınızda kimse yoksa bir birliktelik yaşamak istiyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Ama bu kişinin heyecanı çok fazla sizi gördüğü zaman ve belki de siz onun büyük zaaflarından bir tanesisiniz. İnşallah ki hakkınızda hayırlısı olur. Çünkü bu kişi sizi gördüğü zaman gerçekten eli ayağı titriyor. Yani sizi gördüğü zaman eli ayağı titriyor. Şöyle söyleyeyim, bu erkek orta boylarda arkadaşlar. Böyle hafif, böyle çok az bir göbeği var. Ama kendi işi de var bunun. Yani kendi iş yeri de var. Belki bir iş yeri sahibidir. Onun önünden geçtiğiniz anda bu adam feleğini şaşırmış arkadaşlar. Şaşırıyor. Feleğini şaşırıyor. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Bakar mısınız? Burada kokarca gibi bir kadın çıkmış. Sanki bugüne kadar 3-4 tane semt değiştirmiş. En son piyango size çarpmış. Şu anda bu kişi sizin ya mahallenizde ya da çok yakın komşunuz. Size hiçbir zararı olmaz. Sadece bu kişi şundan hoşlanıyor. Ortalığı karıştırmak, ortalığı allak bullak etmek, o kokusunu bırakıp da başka semte taşınmak ya da başka şehire taşınmak, kendini unutturmak.
Bugüne kadar hep böyle taşındığı yerlerden, geldiği yerlerden bu şekilde yapmış. Şu anda ya sizin apartmanınızı ya da mahallenizi karıştıracak. Hiçbir zararı yok, onu söyleyeyim. Ama siz bununla ben şöyle söyleyeyim. Ya aynı apartmanda karşı komşusunuz ya da evleriniz müstakilse yan komşunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yakın çıkmış, uzak çıkmamış size. Ama zararsız bir insan. Yani çok fazla hayatınıza müdahale ettirmeyin. Çok fazla aile içi sırlarınızı vermeyin derim sevgili arkadaşlarım. Şöyle mesela biz ceviz toplarken şöyle yaparız arkadaşlar. Hani ağaçtan cevizi sirkelerken şöyle yaparız. Eğer hani altına yazacak bir şeyimiz yoksa ceketimizi böyle yapan, özellikle şu anda şöyle söyleyeyim. Karadeniz'de olan ya da işte Karadeniz bölgesinde şu anda artık fındık zamanı mıdır, ne zamanıdır bilmiyorum. Ya da zeytin toplayan kişiler varsa şu anda resmen ceketinizi açmışsınız. O bereketi kendi ceketinize doldurmaya çalışıyorsunuz. Bu yıl zannettiğinizden de iyi hasat edeceksiniz. Bu bir. Bağ bahçesi olan ve gerçekten de tarımla uğraşan ve dışarıya da bunları satıyorsanız eğer sizin için çok karlı bir dönem. Onu söyleyeyim. İnşallah ki şöyle söyleyeyim, Şubat, Mart, Nisan gibi sizin için gerçekten bu ektiğiniz ya da emek verdiğiniz şeylerin karşılığını fazlasıyla alacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü bütün bereketi, kısmeti o ceketinizin içine doldurmuşsunuz arkadaşlar. Bu da tamamen sizin sayenizde, sizin emekleriniz sayesinde. Çünkü ben sizin kadar çalışkan birisini görmedim şu ana kadar. Şu etrafınızda sizin kadar çalışan bir insan yok. En fazla çalışan, emek sarf eden şu anda sizsiniz sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyeyim, burada bir genç kız boynu bükülmüş ya da birisi tarafından boynu bükük kalmış. Bu genç kızın üstünde çok büyük bir sıkıntı var ilk başta, onu söyleyeyim. Artık sihir mi dersiniz, göz mü dersiniz, nazar mı dersiniz? Yoksa yani böyle bir dumrula uğramış gibi arkadaşlar. Bir kal gelmiş üstüne. Ne böyle yediği yemekten zevk alıyor, ne giydiği kıyafetten. Artık yani bu kişinin eski haliyle şimdikini böyle yan yana katsanız mümkün değil bu değil dersiniz. Bir ton fark var. Tabii ki bu kişiyi bu duruma getiren de en az bu bayan kadar suçlu. Neden? Bu bayanı neden suçlu diyorum? Hiç kimse için kendini salmaya değmez arkadaşlar. Yemeğimi de yerim, gezerim de, tozarım da, süslenirim de, hiç kimseyi ırgalamaz der geçerim. İşte ne yazık ki bu birazcık herhalde yapı olarak ben duygusal olduğunu düşünüyorum. Yapı olarak duygusal olduğu için birden bir çöküntü yaşamış. Bu çöküntüyü etrafındaki herkes aslında çok fazla üzülüyor ama bir an önce kendine gelmesi lazım. Eski haline dönmesi lazım. Çünkü herkes onu eski haliyle çok sevmiş aslında. Şu anki hali bir cesetten, bir ölüden inanın bir farkı yok. İnanın bir farkı yok. Ve bu kadının üstünde, bu genç bayanın üstünde kara bulutlar dolaşıyor arkadaşlar. Yani en ufacık bir hatayı ya da yanlışa çok müsait bir zamanda.
Bunu bilenler etrafında art niyetli, kötü gözlü, pis insanlar da varsa bu bayanı çok çabuk her yere götürebilirler. Her yere çekebilirler. Ve diğer insanların da ikna kabiliyeti yüksekse eğer kandırılmaya çok müsait bir dönemde. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Bir doktorluk işiniz var. Resmen doktor çıkmış burada. İşte kulaklıkları, üniforması, hastane bayağı yoğun. Ama siz buraya bir boğaz kulak ağrısıyla gideceksiniz. Hem de yakın bir zamanda arkadaşlar. Belki de gittiniz ama genelde gideceksiniz. Geleceği söylediğim için arkadaşlar, gelecekle alakalı konuştuğum için, hissettiklerimi söylediğim için gördüklerimi bir doktor yolu gözüküyor. Ama kulakla burun ya da boğazla alakalı bir şey arkadaşlar. Başka onun dışında büyük bir sıkıntı yok. Tamamen bunlarla alakalı bir doktor yolu gözüküyor. Şöyle söyleyeyim. Önünüzde böyle gerim gerim gerilen bir kadın var. Sizi bir yere gitmenize engel olacak. Yani artık siz eski eşinize mi döneceksiniz? Eski sevgilinizle mi barışacaksınız? Diyor ki benim ölümü çiğnemeden bu evden çıkamazsın. Ve bu size ikinci söyleyişi, aynı şeyi. Önünüze gerilmiş kapının önüne. Hatta bakın burada bir kadının yanında bir erkek çıkmış. Sanki bu erkekle kadının o haneden çıkışını engelliyor. Yani bu kayınvalide de olabilir tabii ki. Belki aynı yerde yaşıyorsanız sizin gidişinizi engelleyecek ya da başka eve taşınmanızı engelleyecek olabilir. Resmen kapıya bir perde gibi gerilmiş. Kendini bugüne kadar hasta hisseden kadın, bakar mısınız? Vallahi çıta gibi olmuş. Vallahi bravo. Perde gibi gerilmiş. Hastalığı hastalığı bitmiş. Demek numara yapıyormuş derim ben yani. Hani böyle görünce de demek ki duygu sömürüsü numara yapıyormuş derim. Ama o kadar tuhaf ki bu kadının altında A harfi çıkmış. Adında ya da soyadında bu kadının A harfi var sevgili arkadaşlarım. Şöyle geldiğimizde eski yazılar çok fazla var bir kere. Yani Kur'an'da geçen, eski Türkçe'de geçen çok fazla yazı çıkmış. Hatta burada bir Elif harfi çıkmış arkadaşlar. Eğer Elif diye adında bir tanıdığınız varsa, çocuğunuzun ismi Elif'se, kendi isminiz Elif'se, beni iyi dinliyorsanız eğer, hadi bakalım gözünüz aydın. 2021 yılı bu Elifler için güzel bir yıl olacak. Hem Elif harfi eski Türkçe ile hem de bakın hem E harfi hem de L harfi Türkçe ile çıkmış. Çok çok güzel çıkmış. Çok güzel çıkmış. Yalnız burada bir ok, yanında eksi işareti, bir S harfi, S harfinin karşısında da arkadaşlar A harfi. Yani tutulacak hiçbir yanı yok bu kişinin artık. Sizin gözünüzden iyice düşmeye başlamış. Gözünüzden düşmeye başladıkça da aranızdaki o negatif elektrik artmaya başlamış. Eskiden yani demişsiniz ki ben bunu mu sevdim? Yani bu kadını mı ya da bu adamı mı sevdim? Eskiden çok farklıydı. Yani benim tanıdığım adam ya da kadın bu değildi. Böyle olamaz dediğiniz birçok nokta var. Ve her geçen gün o sizdeki doğruları tek tek götürmeye başlamış. Ve şu anda ekside arkadaşlar. Ha, eksiden artıya geçer mi? Bunu zaman gösterir. Ama şu anda eksiden artıya geçecek bir durumu yok. Çünkü ikiniz de birbirinize şu anda sırtını dönmüş durumdasınız. Birazcık sıkıntı var. Aşklarla alakalı var. Şu da tabağımız. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi beni izleyen bayan takipçilerim, babanız yaşıyorsa babanızla büyük bir tartışmanız var. Erkek takipçilerim, anneniz yaşıyorsa tam tersini düşüneceksiniz. Çünkü burada ne erkek ne kadın olduğu değil. <clears throat> Ama size büyük, yaşça büyük, hanenizde yaşadığınız kişiyle bir tartışma, büyük bir kavga çıkmış. Bu kavganın sebebi karşınızdaki insanın artık çocuk ruhlu oluşu, çocuk oluşu. Yani siz defalarca anlatmaya çalışsanız da anlamak istememesi, anlamak istememesinle birlikte kendi istediklerini yaptırmak istemesi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bu tartışma uzar gider. Yani ya siz susacaksınız, hiç cevap vermeyeceksiniz. O susmaz, onu söyleyeyim. Ya da hiç kulaklarınızı tıkayacaksınız, onun söylediklerini duymamazlıktan geleceksiniz. Tartışma büyümesin diye. Yalnız sizi burada tehdit eden birisi var. Parayla, maddiyatla alakalı sizi tehdit ediyor. İşte elindekini, varını, yoğunu alırım. Elindekini alırım. Seni 5 kuruşsuz bırakırım diyen birisi çıkmış arkadaşlar. Ve yanında gerçekten iki tane böyle kazan dolusu bozuk parayı biriktirmiş. Bu kişi sizin hakkınızda hem konuşuyor, hem size haksızlık etmeye çalışıyor, hem de sizi tehdit ediyor. Kimsenin tehdidine boyun eğmeyin. Eğer bugün tehdidine boyun eğerseniz yarın altınızdaki evi alır arkadaşlar. Ya da sürdüğünüz arabayı alır. Parayla başlar, yavaş yavaş gider. Yani kimseye hesap vermek zorunda değilsiniz ki. Bir hata yaptıysanız da siz kendiniz yapmışsınızdır. Ben millete rezil olsam ne olur, olmasam ne olur ya da kime ne arkadaşlar. Yani böyle de bir şey var. Eğer böyle bir tehdit yaşıyorsanız direkt gidip şikayet edin. Görsün ki korkmadığınızı. Görsün ki size bir şey yapamayacağını. O biraz tutuşturun onun eteklerini. Bak bakalım bir daha yaklaşıyor mu sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.